Hayırlı akşamlar. Şu anda Sonar Otomotiv'de bulunmaktayız. Burada bakım teknisyeni olarak görev yapmaktayım. Bakım sorumlusuyum ayrıca. Bugünkü işimiz vinç halat dolamış. Eski tipte hurdadan bulduğumuz bir vinç. Biz bu vinci otomasyon ve dizayn yaparak bugünkü haline getirdik. Kutuyu değiştirdik. Kutunun içindeki bütün ekipmanları değiştirdik. Buradaki motorun kutusunu değiştirdik. Bu vincimiz çalışmıyordu. Biz bunu aktif hale, çalışır hale getirdik. Yarınki işimizde kısmet olursa halatımız dolamış içeriye. Bu halatımızı içeriden çıkartıp buraya yerlerine bağlayarak bu vincimizi devreye almak, imalata kazandırmak. Bir bakımcının hafta sonusu, bayramı, akşamı sabahı olmaz. Bakımcı her zaman işini sevmek zorundadır. İhtiyaç olduğu anda burada bulunmak zorundadır. Sonar Otomasyon'da, Sonar Otomotiv'de çalışmak bir gururdur. Herkese hayırlı akşamlar.